Hepinize selam arkadaşlar, ben Gelgaefmtye. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hiçbir şey yapmayacağız. Survival oynayacağız. Şey oluşturalım. Bizi orman ağacının oraya verdi. Direkt hiç vakit kaybetmeden şuradan bir ağaç kıralım. Tahta kırmak çok güzel bir iş.
Sikildi ruhum. Düşer yine sikim yüzümden. Sikimde oturup bir sigara sikmiş Leyla.
Yani gönülden bu işi yaparken şey yapacaksın böyle. Kalbini ortaya koyacaksın. Tahta kırıyorum diyeceksin.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Oh. Cadı var. Önümde şu anda cadı var. Salak gerizekalı. Beni zehirledi ya buraya. İksirimi yedireceğim sana.
Hasan oğlum sen ne içiyorsun, ne kullanıyorsun? Bak beni üzüyorsun abiciğim.
Öleceğim galiba. Ölüyorum. Hayko Cepkin ölüyorum. Şuradan bir iskelet çıksa götümü siker. Hasan Polat götü dağıttı. Bura neden sürekli böyle biraz farklı bir yer olsa böyle yani.
Ben farklı bir şey istiyorum.
Mouse biraz sıkıntılı ya. Mouse düzgündü. Ne oldu mouse? Biraz ağır işliyor. Tam benim yani beni yansıtmıyor. Sanatımı icra edemiyorum.
Gözüm mü açıldı amına koydum? Gözüm mü açıldı?
Birazdan öleceğim. Amını siktiğimin yerinde bir yer yok mu ya? Her yer aynı ya. Kendimi şu anda Amazon ormanlarında hissediyorum amına koyayım. Yani büyük şirketler gelip buraya ateşe verip otel yapacakmış gibi hissediyorum. Neden? Aa öldüm. Öldüm. Bir Minecraft videosu çektim. Aha düzgün bir yere verdi. Bu sefer güzel. Çok iyi. Çok iyi. Arayış ne burada? Anasını sikim, bomboş bir arazi yok mu ya? Eskiden açıyorduk. 10 şey lan yüzüme tükürdüm.
Bu da bizden falan filan der gibi.
Eskiden bir açıyordum. 10 yerden 8'i böyle bomboş arazi oluyor. Direkt kuruluyordum oraya. Amına koyayım, bu oyuna da mı zam geldi? Dünyanın en sıkıcı Minecraft videosuna hoş geldiniz. Tekrardan merhaba. Burada evet ne yapıyoruz? Biraz pavyon fedaisi olurduk köyde möyde. Bura çok karanlık. Burada bizim şeyimizi aldılar. Boyumuzun ölçüsünü aldılar. O yüzden geri bas. Ya bana böyle açık bir yer istiyorum.
Oğlum sakin ol lan.
Ha inek. İnek gel buraya.
Yine taciz ediyorum.
Ana taciz suç mu ya?
Tam yatağın malzemesi çıktı. Birazdan yün ihalesine gireceğim.
Boş yapma ya bence. Boş yapma ya.
Oğlum hiçbir şey yok amına kodumun yerinde ya. Bu nasıl iş ya? Ankara'ya mı geldik biz? Ağrı var bir tane. Vız vız. Kulağımı siktiler amına kodum çocuklar. Ya sikeceğim, düzgün bir arazi yok mu burada amına koyayım ya? Sınır şeridine giriyoruz şu anda. Ya bu amına kodum biyomuna yine mi geldik ya? Hiç girme o zaman buraya. O zaman biraz odun kıralım. Direkt madene atalım. Şu anda şöyle yapıyorum. Tamam, şu altı da kes. Bu arada maskeyi nasıl yap? Buradan bir kazma yapalım. Okey. Bu kazmayı dediğim gibi oyunun sonuna saklayacağım. Ender Dragon'u bununla keseceğiz. Şu dünyanın bak, şu dünyanın en güzel oyunu olabilir ve en sıkıcı oyun da olabilir. Çünkü ben bu oyunu ne zaman oynasam mal mal ekrana bakıyorum amına. Başka bir şey yapmıyorum. İnsanı kendine hipnoz ediyor. Gerçekten.
Sansür.
Var ya. Amına koyayım, ekrana bağlıyor. Kendileri şu anda paranın amına koyuyor.
Check it out now.
Selam, ben Adel. Bugün sizlerle beraber Minecraft sikiş modu.
Düşene kadar 10 tane hasar ettik amına. Dur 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 dur, meşale yapalım hemen.
Selam, ben Adel.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi. Dur bu kazmayı çıkartalım. Bunu adam öldüreceğiz daha. Kazma bu arada suç aleti. Kesinlikle üzerinize suç aleti bulundurmayın. Bu bir kamuoyuna
Kanun amına.
mesajdır. Üzerinizde kesici, delici, zevk verici şeyler.
Hani nerede?
Bu insanlara zarar verecek şeylerdir. Lütfen bulundurmayın. Bunun yüzünden ölen gençleriniz var. Lütfen yapmayın bunu. Yoksa oraya gelir ananızı siker. Cidden bunu gerçekten söylüyorum. Oraya gelirsem ananızı siker. Yapmayın lan bunu orospu çocukları. Bu bakır ne işe yarıyordu? At çekeriz belki evin içine. Elektrik sistemleri falan. Vagon sesleri geliyor. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Paramıza göre yarayı. Evet, bir kömür, yani ağzımıza yüzümüze kömürü vurdular.
Evet, diğer tarafa gidelim. Derinlere inelim. Derine, derine daha. Art demir var. Orospu çocuğu artık demir ver. Elmas katına indik, hala bir şey çıkmadı. Amına ördünü sikim, demir var artık ya. Nereye çıkıyoruz acaba? Çok normal şeyler değildi bunlar. Bu ne lan? Yerin altında şey var amına koyayım. Çalı çırpı var. Burada bir şeyler yaşanıyor. Yerin altında çalı çırpı var. Hiç girilecek ortamlar değil bunlar. Yoksa ben yamyamların kabilesine mi denk geldim? Yani ölene kadar mokoko yapmazlar değil mi? Oo. O bir yere gidiyor. Bu ne, kil mi bu? Evet. Ne oluyor oğlum amına koyayım? Ben nereye geldim amına koyayım? Ortam renk değiştiriyor adeta. Kedi vardı. Kedi nerede vurdu? Bir şey sormak istiyorum. Bu maden hangi orospu çocuğu? Aa, demir bulduk. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Yani şu anda gözüme girdin. Gözüme girdin. Şu demirleri hemen alalım. Oo. Bu maden çok derine iniyor. Ananın amı ne oldu? Oğlum bunun fontu mu değişmiş lan bu Bedrock'ın? Oğlum bu Bedrock'a da geçtik. Oo. Bura baya baya derin bir mağara. Oğlum gir şuraya ya. Şimdi öldürürüz mü öldürürüz. Ben biraz meşale. Evet. Nice. Ananı sikeyim. Vermeyin. O ne lan? Slime. Slime sesi ne geliyor? Şu anda Osmaniye'de tek Minecraft videosu çeken ben olabilirim. Herkes yatıyor. Ya piyasada ya da yatıyor gecenin ikisinde. Kendimle gurur duyuyorum. Bu arada beni tanımayanlar için beni tanımayın. Çok da önemli değil. Ben çok da önemli bir insan değilim zaten. Yani bir ünlü münlü değilim zaten. İşe yeni başlamış genç körpe bir insanım. Tepemin üstünde mi lan bu iskelet? Nerede lan bu? Ananın amı ne oluyor lan? Ha, slime gerizekalısı düşmüş. Adam bana kafa attı amına koyayım.
Oo, bura tam 8 yapılacak mekan. Bu arada benim gözümde miyop ve astigmat var. 2 derece astigmat, 1.75'te miyopluk var. Ananın amı, ananın amı, ananın. Neyse. Aşağıda zaten push varmış. Hiç girmedi. Ananı sikeyim, bu ne? İyi ki o hayvanları öldürmüşüz. Hayvanlar da bu arada arkadaşlar hayvanlara zarar vermeyin. Orospu çocuğu düştü ya. Şurada kazarız. Gele sesi geliyor. Nereden dam içiyorum amına koyayım? Domuz mu vuruyor? Orospu çocuğu sen mi vuruyorsun bana? Kim vuruyor bana bunu? Nereden dam içiyorum ben? Adam 360 sıkıyor amına koyayım. Hiç sektirmiyordu. Lan ben nereden yiyorum bunu amına koyayım? Tavuğu da kesim ya. Sizin yaşamaya ne hakkınız var ki? Kimsiniz amına koyayım ya? Baba siz kimsiniz amına? Ya ben maden arıyorum ya. Anneannen ama böyle bir şey de aramıyordum.
Aynı zamanda merdivenden düşme risklerine karşı da.
Öleceğim. Dur. Bir de sığın bakın. Direkt madenin içine atlamayı düşünmüyordum açıkçası. Ya ilk bölümden şöyle güzel bir şey yapsaydık, item kassaydık direkt eve yapardım. Yani şey sıkıntı, böyle demir sıkıntımız falan, şöyle bir şey sıkıntımız olmasa. Bu arada şu üniversiteleri niye açmadılar ya? Açın da gidelim okuyak ya. Ben de ben. Merhaba kardeş. Ama burada bir tane zombi var. Merhaba. Merhaba canım. İki kişi oldular. Biriniz değil hepiniz, hepiniz değil. Biriniz gelin. Yine yıldıramayacaksınız. Amına koyayım, bunlar ne biçim vuruyor? Çok sert vuruyorlar. Ben de sert severim. Gerizekalı kaskını düşürdüm. <laughs> Anam ama bir ok geliyor. Oman niye patladı? Oman niye patladı? Şu oyunda şu amına kodum nereden gördün de sıktım ben. Hiç sektirmiyordu ha. Elmas. Okey, okey. Çok iyi. Elmasımızı bulduk. İlk elması. Ananın amı. Kaç vurdum? Kaç canımız kaldı? Tamam, şuradan şunu alalım. Yanlış kazmayı da alıyordum ha. Burada sandık varmış bu arada. Neyse. Direkt yatağımı katıp yatayım ben. Ben beyaz kefenden gözüm Prada. Evet. İkinci gecemizi de tamamladık.
Ah arılar. Arımaya. Dedim ki arılar ve kediler. Eşek. Havalollah dağının dibindeyiz. 3 tane eşek var burada. Video burada duraksalım da burada bir işim var ufakça. Düz bir alan lazım bize ya. Buralar hep dağlık tepe. Korkuyorum her an torbacı çıkar diye karşıma. Bir anda torbacı çıkar da sıkıntı. Torbacı olmasından korkuyorum karşıma çıkmasın. Burada bir at mı lan o? At gibisin moruk. Evet, mikrofon sende. Konuş artık. Böyle bir akarsu var. Fırat Nehri mi ne bu? Dicle mi? Dicle olabilir. Patikanın sonunda şey var. Seni almaya geri geleceğim. <laughs> Evet. Önümüz bol bol ağaç var ama bu nasıl bir yer ya? Amına koyayım 3 tür harita açıyorum. Düzgün bir yer çıkmıyor. Bu ne amına koyayım ya? Bunu bana özel mi yapıyorlar? Bunu bana özel mi getirmişler? Bu ne böyle? Evet. Şu anda mükemmel bir yerdeyiz. <laughs> Mükemmel bir yerdeyiz. Çöp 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 çöp. Hasar alıyoruz amına koyayım. Orada demir gördüm. Demir uyursam affetmem. Parçalar geçerim. Haydi yırtarım. Orospu çocuğu bir tane katmış ya. Noştun bacısını sikeyim ya. Bu oyuna düzgün bir güncelleme getirmedi. Denizi yardık yani ha şu. Şurada bir tepe var. Şurada bir aslan var. Onun amını götünü sikim. O nasıl bir tepeymiş öyle. Bol bol ağaçlı. O patikanın o tepenin orada iyi seviyesidir. Bu arada. Aa şurada kamış var. Şeker kamışı. Şurada bir kamışı yağlayalım. Ya bir ev yapayım da siktir olup kapatayım şu oyunu ya. Sıkıldım ama gecenin üçünde uykum geldi. Siz siktirin dağılın ya. Yeter bu kadar izlemeyin ya. Oh, istediğim yeri buldum. İstediğim yeri buldum işte. Yani amazing. Ben yani bunu istiyorum. Bu benlik bir şey. Bana select başta bir şeyler uçuyor araymış. Yani dünyanın en güzel arazisi olabilir şu anda. Hemen buraya bir kurulalım. Kurulmak. Yeni bir kelime. Kurulmak. <laughs> Yeni bir kelime. Siz de benim gibi yeni kelimeler öğrenmek istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Orada ileride bir adam var. Orada bir adam var. Adamın içi daptar, beyni başı patlar. Kendinden geçer. Yeter yeter. Yalnız mı kaldın? Bir tek sen mi andın? Belki alışman lazım. Aa karşı taraf çölmüş. Neyse. Güzel, buraya hemen kurulalım. Şuraya da şeyleri katalım.
Yarısını buraya katıp pişirelim şunu. Biz yatağı nerede bıraktık? Bir saniye. Bizim yatak nerede? Biz yatağı nerede bıraktık? Bir saniye. Normalde bu garibanı öldürmezdim ama mecbur kaldım. Suça sürüklenen insan oldum. Hemen şunu yatalım. Yoksa zombilerle sevişmek istemiyorum gece gece. Evet. Üçüncü gecemizi de tamamladık. Ne oldu amına koyayım? Üstüme bir şey mi çıktı lan? Biraz yak. Ananı sikeyim ya. Korktum amına koyduğumun çocuğu geldi. Ev yapamadık. Evimizi patlattılar. Başlamadan bitti. Oo, yeni mahsuller gelmiş. Oo. Kahverengi. Şekilim diyorsun yani. Brown. Archie Brown. Craft table nerede lan? Amına koyayım bir şey kaybediyoruz, diğerini kaybediyoruz. Craft table nerede? Patladı mı? Neyse siktir et, patlamışsa patlamış. Bir şey katıyoruz, diğeri kayboldu. Aynı yatak yoktu. Neyse. Şunları al. Bunları itele. Okey. Şu anlık iyiyiz. Şimdi gidip hunharca, hunharca, hunharca odun kırmalıyız. 2x al bacım. Mükemmel. Bu iskelet sesleri nereden geliyor mesela? Aha. Aha. Nerede öldü? Aha bir tane daha var. Mouse gitti amına koyayım. Şimdi çok iyi bir mimari yapacağım. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8'e 8 olsun. 2 3 4 5 6 7 8. Hı. Tabanımız bu şekilde olacak. Bu tarafa verelim ya. Arkadaşlar kayıttayız değil mi? Ev bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Baltamı alayım göstereyim. Böyle şura biraz çıplak kalmış olabilir ama ev etraftan göstereyim bir. Gördüğünüz gibi Kerim Bey'in tasarladığı bir ev. Çok otistik olmuş olabilir ama güzel bir ev.
Dostlarım, ağzım yeni açtım, boğazı yeni kestim ama konuşabilirim gördüğünüz gibi. Ben videonun devamını çekmemişim. Daha doğrusu evi göstermemişim. Diğer bölümde gösteririm evi. Yani ev videonun şu kısmında da gözüküyor zaten. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olmayı unutmazsınız. Gelecek videoda görüşmek üzere. Bay bay.